Kasnakta bir anda göğüs çaprazından budayarak
Yani güreş çok uzadı. Burada Mustafa Taş normal sürede kurtardı, zor, neredeyse yeniliyordu.
Mustafa Taş hemen toparlandı ve bu tehlikeli
Burada da hakeme itiraz etti. Yani hakem sürekli uyarıyormuş sanırım.
Tabii.
Yani güreşe gir, güreşe gir gibilerinden.
Daha geçmişten. Evet. Bir hamleyle yeneyim diye.
Çünkü biliyorsun tarih, literatür, ikincileri
Puanlamada Mustafa Taş çok da zorlamadı artık.
Evet, işte bastırıyor sevgili seyirciler İsmail Balaban.
Gerçi saat de 10 oldu. Yarın da seçim var.
Tam da Bülent abi tarih ikincileri yazılıyor derken İsmail Balaban baş pehlivanlığı kazanıyor.
Hatta bir ara burada biraz İsmail Balaban'ı ya da böyle güreşlerde biraz zorlaması lazım. Kırkpınar öncesi antrenman yapması lazım. Yani en büyük rakiplerinden biri olacak yani.
60'lı yıllarda ne veriliyordu?
Gerçekten çok sarsıyor. Onun en kuvvetli yönü yani.
Girdi Mustafa Batu. Bastırdı.
Finalde de Mustafa Batu Mehmet Yeşilyeşil'i puanlamada yeniyor.
Mustafa Batu oldu.
Mustafa Batu Mehmet Yeşilyeşil kalın gibi ismi beline girerek
İşte bakın beline girdiğinde Mehmet Yeşil
yani zor bir iş yapıyor. Yani Mehmet Yeşilyeşil çok kalın bir isim. Bunu ben Mustafa Batu'ya göre kazanıyor sonuç olarak.
Serdar Yıldırım'dan geliyor.
Of, peçeteyle falan gitmez o çamur ya.
Hale geçirebilecek mi? Çok sevdiği pozisyonlar. Ama Mustafa söktü oradan, boyundurukla aşağı indirmeye çalıştı. Tekrar bu sokmaya başladı Serdar Yıldırım.
Tazikli su lazım yani temizlenmek için.
Kazığı yerleştirdi, paçayı buldu. Oradan sonuç çıkarabilecek mi? Asabilecek mi? Yere düşürdü. Şu anda doğru yürüdü.
Serdar Yıldırım puanlamada Mustafa Arslan'ı
Puana çok yaklaştı. Kaydı, dengesini kaybetti.
bayağı zorlansa da iki aynı kulübün sporcusu Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin.
Mustafa Arslan ama Serdar indirdi, puan aldı.
İkisi de geçen sene baş boyuna çıktı.
Abdullah Güngör'ün dış kazıkla Süleyman Başer bu tehlikeli durumdan kurtuldu.
Burada Abdullah Güngör bacağı iyi kapmış. Zaten oradan da sonuca gidiyor.
Evet, Abdullah Güngör de şimdi oradan tekrar kukladı. Bakalım oradan
Bir sonraki pozisyonda yine benzer şekilde bacağı iyi kapıyor ve buradan çeviriyor arkadaşlar.
Buradan da Başer şimdi kalçasını biraz daha çekerek gelmek istedi.
Recep Kara İsmail ikinci ihtarı aldı. Sürekli sağ dışına çıktığından dolayı.
Harikasınız. Teşekkür ediyoruz size. Harikasınız.
İsmail Koç da paça kazıktan
Bakıyorum. Evet.
rahat bir şekilde kazanıyor diyelim. Çok direnç göstermeden Recep Kara. Puanlamada. Sonrasında tekrar sürüyor. İkinci ihtarı da alıyor. Yani Orhanokulu hiç ihtar yok. Onun da psikolojik üstünlüğü vardı. Orhanokulu puanlamada galip gelmeyi bildi. Orhanokulu da öyle veya böyle ben varım dedi yani.
Olacak.
Daha çekişmeli oluyor.
Tekten kaptı sevgili seyirciler.
Mehmet Yeşil Kürşat Şevki Korkmaz.
Kürşat Şevki direniyor. Bir ara koltuk altı geç. Kürşat Şevki dizlemiş durumda. Paçaya girmek istiyor. Mehmet Yeşil Yeşil.
Biraz sonra röportajda göreceksin. Mehmet Yeşil Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor artık.
Mehmet Yeşil Yeşil'de bir eliyle de Kürşat Şevki'nin kafasına
Bu güreşi de birincilikle tamamlaması, güreş zaten Balıkesir'de.
Mehmet Yeşil Yeşil sol el kasnakla bastırabilecek mi? Kürşat Şevki direniyor.
Çok şaşırtıcı olmamış yani.
Mehmet Yeşil Yeşil son anda bastırıyor sevgili seyirciler. Ve Akçaören'in baş pehlivanı oluyor.
Puanlamaya kaldı güreş. Puanlamada da Mehmet Yeşil Kürşat Korkmaz'ı mağlup etti.
Balıkesir, İvrindi, Akçaören Er Meydanı. Tecrübeli Mehmet
Karakucak güreşlerindeydi. Ayağında da sakatlık vardı. Çok risk atacağını düşünmüyorum zaten. Böyle antrenman tadında böyle karşılıklı.
Orhan olsaydı güreş tabii Hüseyin Gümüşhan şimdi supleks atabilir mi onu da bakalım.
Ama bu güreşlerin amacı biraz
Bir hazırlığı atabiliyor. Dış kasnağı vurdu.
Kırkpınar sonrası bu güreşleri daha iyi şekilde izlersiniz arkadaşlar.
Evet, destek ayağına dedim ve çangal atabilir dedim ve çangalı da Ali en iyi şekilde tamamladı ve güzel bir çangal oyunuyla yenmeyi başardı.
Kırkpınar öncesi yani ne yazık ki böyle gidiyor. Ali Gürbüz burada çangalı yetiştiriyor.
Allah derman versin Ali Gürbüz.
Hüseyin Gümüşalan'ı günde pozisyona mecbur bırakıyor.
Şimdi sol ayağıyla sol ayağına Hüseyin'in ilk çangalı vurarak normal bilinen klasik bir yenişle
Galip geliyor burada. Hüseyin Gümüşalan oradan zaten kazanma ihtimali sıfıra yakın. Öyle de oluyor. Bir şekilde Ali Gürbüz birinci oluyor burada.
tamamen engelledi sol ayağının. Bu arada Hüseyin'in de yapabileceği
Yine yatay çapraz bir yağmur hissettirdi.
Eller de ne yapıyor? Evet, gelecek. İsmail Koç biraz daha galibiyete yakın gibi. Evet. İsmail Koç galip geldi. Evet.
İsmail Koç finalde
Evet sevgili seyirciler, Şale Kurt tekrarı
Evet, İsmail Koç galip geldi.
İsmail Balaban'ı
gelecek ve İsmail Koç baş pehlivan oldu sevgili seyirciler.
mağlup ediyor.
Ali İhsan Batmaz da mesela hedefini gerçekleştirdi. Final yaptı. Nedim Gürel Kocaeli Büyükşehir Belediyesi arasına geçiyor. Evinde ev sahibi. Onun kazanması çok sürpriz olmadı zaten.
Fahri Hemşerim dilekçemi Keps'ta.
Şunu Recep Tosun, biz güreş camiasının neferleriyiz. Şunu açık gönüllülükle söyleyelim. Balıkesir Belediyesi Büyükşehir
Bu arada kas kanadı.
Orada
Kas kanadı Nedim Gürel'den, sen de
kas kanadı Nedim Gürel galip geliyor arkadaşlar.
Aradı, aradı, aradı,
Dediğim gibi Mustafa Orhan da bu yüzden diyorlar herhalde geri kesip olmayan baş pehlivan diye. Sürekli atak güreştiği için, belli bir tempoda güreştiği için, rakibini yormaya çalıştığı için. Buradan bir ara keçi dikmesini zorladı ama puanlamada çok da gerek yoktu. Sanırım onu da hissetti Mehmet Yeşilyeşil'in artık tükendiğini. Puanlamada galip geldi. Mücadele finale kadar çok iyi, yarı final ve finale kadar taşmasa da çeyrek finale kadar gerçekten çok iyi mücadeleler vardı. Yarı finalde Hüseyin Gümüşalan Antep'te düzenlenmesi ayrı bir güzeldi. Çünkü o bölgede yağlı güreş pek değil, hiç yok diyebiliriz. Burada Ünal Karaman ters paçayı yakalıyor. Sonradan buradan yüklenmesi gerek, iç kazığı bulayım derken Süleyman Aykırı toparlanıyor. Anladım. Benzer pozisyonda Ünal Karaman Süleyman Aykırı'yı mağlup ediyor. Ya burası yayla ama ciddi bir rakımı var sanırım. İnanılmaz bir sis çökmüş.